Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber kuboom oynayacağız. Çok güzel bir oyun bence. Hmm. Çok güzel bir silah oyunu. Ee, Lego gibi bir oyun bu. İki kişilik online oynayabilmeniz, online oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla oda kurup oynayabiliyorsunuz. Bence çok güzel bir oyun bu. Oynamız, oynamanızı çok tavsiye ediyorum. Arkadaşlar açıldığında hemen geliyorum. Evet arkadaşlar açıldı. Şimdi oynayalım. Açtım sesini. Biz kırmızıyız herhalde. Evet. Şimdi orada düşman yok. Arkadaşlar hiç düşman yok dedim ve Allah! Vurmaya gidiyorum. Hadi hadi hadi. <laughs> Öl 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 öl. Arkadaşlar ben ona headshot mı attım? Evet. Şuraya bir tane bomba atalım. No. Patladı. Nerede o? Nerede bunlar ya? Ah. Ben lan. Pipinden vururum seni lan. <laughs> Ah. Bak şerefsiz seni. Bir dakika. Oha! Vurma bak. Hayır, hayır. Burada mı? Bizimkiler nerede ya acaba? Hep arkana bak. Hop. Oy oy. yirmi bir olduk biz be. Şuraya çıkabilir miyim? Bir dakika. Şimdi maviler orada. Öldür, öldür. Hop öldürdüm. beş ölüm serisi. Arkadaşlar. Hmm.
Lan. Hayır, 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 hayır. Hayır, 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 hayır. Burada. Korunmalıyım, korunmalıyım. Yakaladım ben onu. Nerede o? Burada. Lan. Ağzına çektirim onun ya. Oy tüfek. En sevdiğim. Pompalı tüfek. Gel gel. Ecelin geliyor ecelin. Tak tak. Tok. Hop tek attım. Çok kaçıyorlar ya. Hayır hayır hayır. Hayır hayır. Oy kafadan. Bu. Kırmızılar çok güzel oynuyor. Hatta biz oynuyoruz. Oo. Oğlum çok sıkıntı. Bu bir. Bu. Çok oynuyorlar. Ah. Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.